Evde sirke yapalım. Sirke bozulur mu? Evet, farklı bir konu. Belki çoğumuzun aklına gelen bir soru. Sirke bozulur mu? Sirke mutfaklarımızda sıkça kullandığımız bir ürün. Hayatımızın birçok yerinde artık yer almakta. Bağışıklık sistemini güçlü tutmada etkili yollardan bir tanesi. Elma sirkesi, üzüm sirkesi salatalara lezzet katarken içimi kolay ev sirkesi ayrı bir lezzet, ayrı bir tat. Sirke, sebze temizliğinde, pirinç sirkesi ve onlarca farklı tariflerde artık hayatımızda yer alıyor. Peki sirke bozulur mu? Sirke bildiğimiz manada, anlamda bozulmaz. Saklama koşullarını sağladığınız sürece uzun yıllar güvenle kullanabilirsiniz. Sirke nasıl saklanır? Sirkenin kalitesi bozulursa ne olur? Küflenir mi? Küflenirse ne olur gibi sorularımıza cevap bulmaya çalışalım. Sirkede yıllar içerisinde tat değişimi, koku değişimi olabilir. Üzüm sirkesinde 2 yıldan sonra tat değişimi olabilir. Elma sirkesinde bu değer 5 yıldan sonra başlar. Fakat üzüm sirkesinde de elma sirkesinde de doğru saklamada normal şartlarda bozulma olmaz. Yıllarca kullanabilirsiniz. Bu verilerin detaylarına Dünya Sağlık Örgütü ve akademik yayınlara ulaşarak öğrenebilirsiniz. Fakat artık sirke çeşitliliği fazla, her sirkenin verileri olmayabilir, ulaşamayabilirsiniz. Sirke nasıl saklanır? Sirke saklama şişeleme esaslarına göre yapılmalı. Şişeleme videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Doğru şişeleme, doğru saklama önemli. Şişelenen sirke doğru şartlarda saklandığında bozulmadığı için gerekli koşulları sağlayıp sirkeyi yıllarca rahatça kullanabilirsiniz. Öncelikle dikkat etmeniz gereken sirkeyi serin ve ışık almayan bir yerde saklamak. Kiler veya erzak dolabı bu iş için çok uygundur. İsterseniz buzdolabında da saklamanız mümkün. Günlük kullanımındaki şişelerinizi buzdolabında da saklayabilirsiniz. Özellikle uzun süre yarım kalan sirkeler için buzdolabı iyi bir çözüm olabilir. Sirkeyi açtıktan sonra şişesinden başka bir yere almanıza gerek yoktur. Kapağını sıkıca kapatarak kendi şişesinde saklayabilirsiniz. Sirkeyi kullandıktan sonra ise kapağını hemen kapatıp hava ile temasını olabildiğince kısa tutun. Hava alması sirkenin kalitesini etkiler. Çünkü siz sirke severler daha önceki sirke kimyası ve diğer videolarımızı izlediyseniz sirkenin hayatında oksijen yani hava önemli rol almaktadır. Burada çok fazla girmiyorum, devam ediyorum. Isı değişimlerinden uzak tutun. Sirkenin sabit bir oda sıcaklığında kalması önemlidir. Sirke bozulursa ne olur? Sirke bildiğimiz anlamda bozulmaz. Normal şartlarda sirke bozulmaz. Çünkü asidiktir. Özetle teknik olarak serin ve karanlık bir yerde şişesinde saklanan sirke 100 yıl sonra bile güvenle tüketilebilir. Genelde sirkede bozulan kalitesi olacaktır. Yani sirke değeri.
Asidik ölçüsü değişir. Asidik ölçüsü düşer. pH'ı değişir. Bu kalite düşüşü genellikle hava ve güneş ışığıyla temasla olacaktır. Bu değişiklikler de genellikle sirkenin tadına etki eder. Uzun süre havayla temas eden sirke suya dönüşür. Bu da onun asit değerinin olmadığını, yani artık sirke olmadığını gösterir. Peki sirkenin kalitesinin değiştiğinin göstergeleri nelerdir? Renk değişimi, tortu değişimi, tat değişimi. Sirkenin rengi ne sirkesi olduğuna göre değişebilir. Meyvenin türüne, çeşidine göre değişebilir. Siz sirke severler bunu artık iyi biliyorsunuz. Genellikle matlaşma gibi kendini belli eder. Bu durum sirkenizin kalitesini kaybetmeye başladığını gösterir. Tortu oluşumu, içinde tortu oluşan sirkenin kalitesi düşmeye başlamıştır. Fakat bir kahve filtresi veya temiz bir bezle süzerek kullanmaya devam edebilirsiniz. Elma sirkesi ve üzüm sirkesinde tortu oluşumuna rastlanabilir. Tat değişimi, uzun süre havayla temas eden sirkenin tadı zamanla suya dönüşebilir. Asidik özelliğini kaybedebilir. Sirkenin bozulduğu nasıl anlaşılır? Sirkenin tam anlamıyla bozulması için asidik özelliğini kaybetmesi gerekir. Yani bir nevi gazoz gibi. Sirkenizin asit oranı düşmüş ise tüketmeniz önerilmez. Dahası eğer rahatsız edici, sirkenin normal kokusunun dışında bir koku alırsanız o sirkeyi lütfen kullanmayınız, atınız. Koku temel bileşenlerden bir tanesidir. Sirke küflenirse ne yapılır? Küflenmiş sirke zehirler mi? Sirkenin küflenmesi genellikle evde yapılan sirkelerde olabilir. Normaldir. Aşırı yüksek asit oranına sahip olan sirke normalde küfü öldürecek kadar keskindir. Küflü ortam oluşması çok mümkün değildir. Fakat doğal meyve ve doğru şartlarda yapılmayan, doğru koşullarda saklanmayan sirkede küf olabilir. Böyle bir şey ile karşılaşırsanız o sirkeyi dökmenizi tavsiye ederim. Sirkemizdeki iki temel ölçü. Siz sirke severler diğer videolarımı izlediğiniz için biliyorsunuz. Sirkede iki temelimiz var. Doğal meyve, doğru şartlar. Buna şimdi bir de doğru saklama diyebiliriz. Bunların üçü de doğruysa rahat olabilirsiniz. Öte yandan ev yapımı sirkelerde sirke anası küf ile karıştırılabilir. Sirke anası sirkeyi oluşturan maya tabakasıdır. Jel kıvamında soluk renkli bir yapıdır. Sirke anası videomuz olduğu için sirke anası videomuzu, kef videomuzu, küf videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Buradaki videoları izleyerek bu belki de ilk defa, belki de bildiğiniz yapıları net bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Lütfen sirke anası, küf videosu, kef videosu gibi videolarımıza bakınız. Evet, sirke hayatımıza girdi, giriyor, girmeye devam ediyor. Artık birçok yerde, birçok işte hijyenin, sağlığın çok önemli olduğunu bugünlerde yaşayarak öğreniyoruz. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmada çok önemli bir etmen.
Sirke ve fermente gıdalar. Hayatımızın birçok alanında sirkeyi kullanıyoruz. Lütfen sirke yapmaya, kullanmaya devam edelim. 3-5 sirke tecrübesinden sonra detaylara hakim olursunuz. Sirke ustası haline gelirsiniz. Özellikle sirke testi videosunu tavsiye ederim. Sirkedeki tat ve koku esastır. Bunlar normalse sirkeniz normaldir. Afiyet olsun. Eğer sirkenizden emin değilseniz, şüphe ettiğiniz durumlar var ise lütfen bu tür durumlarda o ürünü kullanmaktan, o sirkeyi kullanmaktan kaçınmanızda fayda var. Çünkü ev ortamında sirke yapıyoruz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz abone olalım. Abone olmaya teşvik edelim. Kanalımızda yeni videolar görmek istiyorsanız, bu videoların devam etmesini faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalımıza abone olalım. Abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.